Evet arkadaşlar merhaba. Ee, oyuna girdik. Birkaç tane ön izlemeden sonra şöyle e, bir N P C ile konuş, konuştuktan sonra da bize şunları verdi. Ee, ve direkt e, beş yüz üç A P beş yüz yirmi beş D P'ye ulaştık. Karakterin her şeyi açık. Ee, hangisini oynayalım? Uyanış oynayalım. Tamam. Şöyle verelim abi hepsini. İlk kez savaşçı oynuyorum bu arada. Hızlı bir şekilde ayarlarını sonradan yaparız. Hemen gidip bir slot'a böyle vurmak istiyorum. Hızlı bir şekilde. Tamam. Savaşçıyı niye seçtim? Özel bir sebebi yok. Hiç oynamadığım için merak ettim. Ben burada savaşçıyı öğrenirim dedim hardcore'dan. Ee, sebebi biraz da budur. Şöyle gidelim. Deneme amaçlı olarak oradaki slotu keselim. Yok, yüz elli tane kesiyor. Nerede bunun şeyi? Oha, tek seferde vuruyor. Bunun mekaniklerine alışmam lazım biraz. Ee, bizi zorluyor. Haritayı görebiliyor muyuz? Haritayı görüyoruz. Tamam, süper. Direkt çöl bölgesinde başlıyorsunuz zaten arkadaşlar. Ee, direkt çöl bölgesinde başlıyorsunuz. Ee, herhangi bir pet yok. Bu ne? Özel mod. Tamam, şuradan bunun için devam edebiliriz. Bunları da açalım.
Evet, şöyle bu skill'leri kapatıyorum ki e, şey yapmak istemiyorum. Aktarım uyanış karışık oynamak istemiyorum. Sadece uyanıştan devam edeceğim. Eğer skill'ler, e, slot geçişleri yetersiz kalırsa e, karakteri bir test edeceğim ilk önce. Bilmediğim bir karakter olduğu için ilk önce test edeceğim. Slot geçişlerinde eğer ki e, yavaş kalıyorsa e, aktarımdan da birkaç beceriyle desteklemeye çalışacağım. E, ya da slot dönerken yine yetersiz kalıyorsa ufak bir alışma süreci olacak. Pasiflerimizi de açalım. Eğer e, karakter sorunsuz bir şekilde slotlar arası geçiş yapıyorsa ve slotlara dönüyorsa sadece uyanışta kalırım arkadaşlar. E, ya da sadece aktarımda kalırım, bilmiyorum. Onun testini yapacağım. E, hem de bizim için güzel bir e, savaşçı öğrenme. Şimdi hızlı tuş barına e, bir dakika. Şimdi şunu bir şuraya alalım. Neyse. Hızlı tuş barına şunu da alalım. Arkadaşlar fazla bilmediğiniz karakteri direkt şeye yapıştırın. Hızlı tuş, tuş barına skill'lerini mümkün mertebe yapıştırın, geçin. Pasif. Bunlar pasif. Ha, tamam, bu şeyi buraya koyalım. Bu, bu karakter bize yetmeyebilir. Şeyi bize yetmeyebilir. Neyse, sıkıntı yok. Başlayalım.
Evet. Beceri birleştirme. Direction yapıyoruz. Bir dakika ya, uyanış. Ee, aslında burada aktarıma takılmak da iyi. Evet. Şimdi bize buradan ne geliyor? Parlak harabe parçası geliyor. kırk hardcore parçası. Çok güzel. Şimdi biz bu kırk hardcore parçasıyla ne yapacağız arkadaşlar? Geldik buraya. Tavsiye edilen A P, tavsiye edilen A P. At yok mu? At da yok burada. Hiç insan da göremedik. Şöyle gidelim bari. Aa, kafamın üstünde beş puan var şu anda. Ee, bu büyük ihtimal e, evet arkadaşlar, aynen de öyle. Mesela bu arkadaş, şu arkadaş ve şu arkadaş. Şu anda bu puanlara sahipler. Ee, eğer ben bunları kesersem sahip oldukları puanın yüzde onunu ben alıyorum diye biliyorum. Allah, tek yedik. Nasıl tek yedim ya?
Diril. Nerede diriltti bizi? Burada diriltti. Tamam, süper. Dirilmişken bir yandan ee, kadim silah yok edeceğiz. Okey. Bakın gördünüz mü? Bir puanım gitti. Yani öldüğüm için e, yüzde onu gitti. Şimdi bu var. Bu bakalım. Varsa buna bir saldıralım. Kesmeyi deneyelim. Nereye attı bizi? Tamam, güzel. Ee, aynen arkadaşlar, biz ilk görevimizi yapıp şuradaki A, üçüncünün yerini gösteriyor. Birincinin yerini gösteriyor haritada. Bunların peşine düşüp bunları avlayabiliyorsun. Ya da onlar seni avlıyor artık, bilmiyorum. Ee, çadırı da kuramıyoruz. Nasıl yenileme yapacağız? Hmm. Ayakkabı, zırh. Sadece takılarımız yok. Bunları da büyük bir ihtimal düşüreceğiz. O itemlar burada. Bunları alıp giymemiz gerekiyor. Dükkan. Bunlar arkadaşlar. Ee, silah kutusu, bunlara da gerek yok. <coughs> Ağırlık alıyoruz. Tamam, çok güzel de. Tamiri bulamadım ya. Berserk de olabilirim ya şeyden. Ben cayabilirim her an. Arkadaşım, tamirat tadilat nasıl yapılıyor? Silah satıcısı. Her seferinde yeni silah mı alıyoruz yoksa? Öyle bir şey olabilir mi? Tamir edilemez ekipman diyor. Şaka gibi. Ne oldu, oradan geçtik.
Neyse, çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, e, bunlarda silahlarda yenilenme yok. Şeyde, e, büyük ihtimal şu oyunun verdiği itemlarda, e, tamir edilme durumu yok. Bunları kendiniz, e, alıp, e, atacaksınız. Kullan at şeklinde zaten. Bir hardcore parası diyor. Şunlarla da büyük ihtimal yine bir şeyler alabiliyoruz. Evet, altı oldu puanım. Burada abi ilerleyebiliyorsan dört beş seviyesinde takılacaksın. Haritada fazla yerin de gözükmeyecek. Millet peşine düşmeyecek. Bu puanını almak için. Çünkü en hızlı puan kasma yolu, e, yüksek puandaki adamları indirmek. E, anladığım kadarıyla. Yüksek puan, yani senin peşine düşmemelerini istiyorsan fazla da birinci, ikinci sırada ka-, durmayacaksın. Basacaksın abi paranı. Ne gibi hediyeler veriyorsa alıp çıkacaksın yani, bu kadar. A P D P şaşırtıcı ya. Çok yani şey, e, bu kadar yüksek A P D P niye yani hani Daha az kafa karıştırıcı olurdu bence. Yani normal e, oyundaki standartlarda bir A P D P olsaydı, atıyorum üç yüz elli A P, beş yüz elli, e, şey dört yüz elli D P şeklinde. Ama bu da iyi olmuş. Yani yuh, birinci bin yetmiş yedi oldu bir anda. Nasıl böyle oldu? Büyük ihtimal e, küçük bir mini boss kesti herhalde sanırım. E, çünkü bir anda aldı o puanı diye gördüm sanırım. Bilmiyorum. Videoda da bakalım bir anda mı aldı? yüz, yüz küsürlerden oralara çıktı diye düşünüyorum. Zaten arkadaşlar e, görevi yaptıkça zaten nereden baksanız o şeylere varıyorsunuz gibime geldi ama tabii göreceğiz. Yani şöyle dandik bir adam çıksaydı karşımıza da kesseydik ya. Puanı nasıl aldığını merak ettim. Kadın silah takipçi diye bir ünvan kazandık. Ee, on bir şeye varınca, on puanı geçince. Güzel olabilirdi bizim için hakikaten ya. Aa, şey üstümüze geldi title olarak.
Bu görevi yapayım, çıkacağım zaten. Ee, acelem var aslında, biraz çok da oyuna zaman ayırabilecek durumda değilim ama ee, görmek istedim biraz da merakla. Son iki tıkladıktan sonra geliyor, sıkıntı yok. Lan burada slot yokmuş. <laughs> Şey ya, iyi iyi hızlı yükseliniyor. Şimdi görevimizi beşinci, üçüncü, dördüncü, ikinci falan diye şöyle, ha, beşinciyi de görebiliyoruz.
Şehirde de mi birileri var ya? Şuraya bir yürümek istiyorum. Hızlı bir şekilde. iki saat içerisinde kastınız kastınız. Kasamadınız zaten bitiyor arkadaşlar. O yüzden oyun ne yapmış? Ee, oyun şöyle bir şey yapmış. Diyor ki git diyor millete saldır diyor. Burada diyor slot dönmekle uğraşma diyor. Ee, onun diyor yüzde on diyor puanını al diyor. Yani e, arınma gecesi gibi bir muhabbet var burada. E, old karakterlerle dönüyor muhabbet. Yani biraz da böyle eskileri yad etmiş. İşte B D O'nun ilk zamanlarındaki falan muhabbetleri. Ee, o şekilde bir takılma var yani. Burada ama en karlı iş nedir? Şeyleri kesmek. Ee, üst mevkideki adamları kesmeye çalışmak çok çok daha karlı olacaktır. Yani böyle slot dönmekle uğraşmak zaten slotların da arasındaki mesafe de çok açık. Belli bir yerden sonra sıkıcı olacak. Eskiden zaten B D O'da böyle bir yapı vardı. Slotların arası bu kadar açık olan slotlar vardı yani böyle azdı. Ee, zamanla D H G'lar falan geldikçe böyle bir toplu, e, çok fazla çok uğraşmaya gerek kalmadan slotlar dönülmeye başladı. Ee, ama eskiden bu şekildeydi. Şuraya gidelim. Görev kendi kendine mi kabul oldu? Nasıl oldu anlamadım. Ee, görevi zaten tam okumadım orada. Videoyu başlatmakla uğraşıyordum. Ama sana hani, e, şey eğitici olsun diye e, o görev verildi diye düşünüyorum. Görev burada veriyoruz şimdi görevi. E, bundan sonra görev vermez diye düşünüyorum. O bin beş yüz tane şey verdi. Puan verdi bize. Entegre servetlere gidecek büyük ihtimal o puan. Ee, evet arkadaşlar gördünüz işte böyle bir muhabbeti var. on yedi puanız. Ee, Sanırım buradan çıktıktan sonra tekrardan e, şöyle kalan süre burada yazıyor. E, tekrardan devam edebileceğim diye düşünüyorum. O yüzden şimdi çıkmak istiyorum. Çünkü çok da arayüz düzenli, beceriler, bilgilerim kaçış. Hardcore server'dan çık kardeşim. O yok mu? Oyundan çık. Of, alınması gereken bir sürü muhabbet var. Title var. Ee, kadim silah yüz yok ettiğim için ünva, bu ünvanı almışım. Ha, bir tane daha girdi oyuna. Dört çıkartmış. Oyundan komple mi çıkar acaba ya? Heh. Sunucuyu değiştir abi. Karakter seçim menüsüne gidelim. Oyuna kaldığım yerden devam edeceğim büyük bir ihtimalle. Ee, bir buçuk saatimi e, sonra daha farklı şekilde kullanabileceğim diye düşünüyorum. altmış üç level başladık oyuna. Sunucu seçimi yapalım. Tamam. Çok güzel. Yani e, oradaki elde ettiğimiz şeylerle neler alabileceğimizi entegre servetlere bir bakmak istiyorum ya. Ee, hangi karaktere girsem, hangi karaktere girsem. Şuna girelim bari. Entegre servetlerde de bununla ilgili ne var ne yok ona bir bakalım. Ee, ne getiriyor, ne getiriyor. O aldığımız bin beş yüz tane e, nişanla ne yapabiliriz? Onu da gördükten sonra zaten videoyu sonlandıracağım. Yayını da durduracağım arkadaşlar. Hem yayın yapıyorum bir yandan da Kick ve YouTube'da. Hem de şey yapıyoruz. Evet. E, bu ne? Ha tamam, eski ay muhabbet ne geldi? Tamam. Şimdi ben mi göremedim yoksa e, bu nişan. Ha, staj muhabbetinden neler geliyormuş? Firma nişanı. Gözlük. Nişanlar da güzelmiş. Tamam. E, burada bir şey yok. O puan bizim ne gibi bir işimize yarayacak ki?
Belli bir süre sonra falan mı geliyor? Y'ye mi geliyor? B'ye mi geliyor? Nereye geliyor? Anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, eee, onu artık belli bir süre sonra görürüz herhalde. Yani nereye gelebilir diye düşünüyorum da. Eee, başka bir yere gelemez ya. Aile envanteri falan. Hayır, oraya gelmesi lazım da nerede anlamadım. Herhalde o karaktere bağlı olacak. Peki e, o karakter şurada bir yerde gözüküyor mu? Gözükmüyor. Tamam, sadece oraya özgü bir karakter ya. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. sonlandırıyorum. Beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Ee, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.